Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yine yine her zaman gibi <clears throat> şöyle gördüğünüz gibi buradaki kitaptaki şeyi görüyorsunuz. Bu din kültürü kitabı, din kültürü Allah bilgisi. Şimdi buradan İhlas suresi okuyacağız. Şunu açalım. Mesela arkadaşlar bakın bakın burada ne diyor? Şurada bir sürü öğreniyorum İhlas suresi. Şimdi hemen şu İhlas suresini açalım. Bakalım neredeymiş? Lan tam buradaydı. Bakın arkadaşlar İhlas suresinin şöyle duası burada. Şöyle hemen okunuşuna başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kulvala ehed. Allahu samed. Yellemi ne? Yem yeldi ve yuldet. Ve yelindi yelindi kuvvele ehed. Anlamı da burada arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar eğer bu videoya ya arkadaşlar <laughs> kastı. <coughs> Arkadaşlar eğer bu videoya e, bir like gelirse bir like gelirse arkadaşlar ne videosu tabii ki de e, doğa öğrenme videosu, şöyle taliyat doğası videosunu öğrenme gelecek. Abone olmayı, like atmayı, görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.